Ne kadar zamandır bu işle uğraşıyorsunuz?
4 yıldır aktif olarak kuryelik yapıyorum.
22 yıldır.
20 yıldır
10 yıldan fazladır bu işle uğraşıyorum.
Neden motokuryeliğe başladınız?
Parası güzel.
Hedeflerime biraz daha erken ulaşmak için. Çalışma şartları da bana daha uygun, o yüzden.
Bu mesleğin zorlukları nelerdir?
Ya trafikte insanlarla yaşadıklarımız, mesela silah çeken mi dersiniz, bıçak çeken mi dersiniz, dövmeye kalkan 5-6 kişi dövmeye kalkan mı dersiniz? Siparişe gidiyoruz, bizi içeri almıyorlar, normal asansörde almıyorlar, çöpleri taşıdıkları asansörle çıkartanlar mı dersiniz?
Kesinlikle ve kesinlikle ağır iş statüsüne alınmasını istiyoruz yani. Çünkü bizim hiçbir vasfımız yok yani. Hani kaza yapıyorsunuz, yaptığınız kaza yanınıza kar kalıyor. Başınıza bir iş geliyor, ilgilenen yok. Esnaf kurye modeliyle çalışan arkadaş kaza yapıyor, arkasında kimse yok. Herhangi bir firmada çalışan arkadaş kaza yapıyor. Ya firma sahibi diyor ki kaza yaptın, Ahmet gitsin, Mehmet gelsin.
Trafikte bilinçsiz sürücüler var. Onlarla çok fazla münakaşaya giriyoruz. Hani zaten kuryelerin birçok ölümü de bilinçsiz sürücülerden kaynaklı. Tabii bizim de çok iyi olduğumuz söylenemez, bilinçsiz motokuryeler de var.
Hava şartları hem yaz hem kış, yani gerçekten zor.
meslek şartları. Binalara gidiyorsun, asansör yok. 10 kat çıkıyorsun, iniyorsun.
Pandemiden sonra 2019'dan sonra bu iş biraz daha patladı. Çünkü insanlar getirisinin çok olduğunu düşünüp hani bilinçli olanlar da kullanıyor, olmayanlar da kullanıyor. Özellikle şu 2023-2024 senesinde genç arkadaşlarımız diye söyleyeyim. Hani ehliyeti olan olmayan herkes artık motor kullanıyor. Bir de malum biliyorsunuz artık yasa gereği B ehliyeti olanlar da motor kullanabiliyor. Bu işin hani motor kullanan kesinlikle ve kesinlikle ağır iş statüsüne alınmasını istiyoruz yani. Çünkü bizim hiçbir vasfımız yok yani. Hani kaza yapıyorsunuz, yaptığınız kaza yanınıza kar kalıyor. Başınıza bir iş geliyor, ilgilenen yok. Esnaf kurye modeliyle çalışan arkadaş kaza yapıyor, arkasında kimse yok. Herhangi bir firmada çalışan arkadaş kaza yapıyor. Ya firma sahibi diyor ki kaza yaptın, Ahmet gitsin, Mehmet gelsin.
Günde ne kadar paket taşıyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim, saat bazı alırsak 8 saatte ortalama 40-45 paket arası atıyorum. Evet.
20 tane, 25 tane oluyor. Evet, götürüyorum. 25 tane adres. Buradan Maltepe, Kaynarca'ya kadar gidiyoruz.
Ortalama ne kadar çalışıyorsunuz?
11 saat çalışıyoruz biz. Evet.
Günde en çok ne kadar paket götürdünüz? Bir rekorunuz var mı?
Var. 60-70 paket götürdüğümüz o kışın misal. Kışın Paketi yasaklıyorlar, arabayla götürüyoruz. Yüzüğü buluyor.
İlginç bir anınız var mı?
Daha önce çalıştığım firmalarda yağmurlu havalarda özellikle böyle hızlı gelsin gibi, işte yok açız çok hızlı gelsin bekliyoruz gibi, aynen o tarz insanlarda genelde çok uyuzuma giderse, kapıda da bir münakaşa yaşarsak genelde ya elektriğini kesiyorum ya da doğalgazını kapatıyorum.
Problem çıkaranlar.
Onları da yapamazsam ayakkabılarını alıp çöpe atıyorum.
Arayıp su isteyenler var. Sigaram bitti sigara isteyenler var. Hani ne bileyim değişik bir iş ama keyifli de bir iş. Hani keyfini almasını bilirsiniz. Keyfi de var yani.